Boşuna mı öldü benim bu kadar kırk bin tane vatan evladım? Ha, öyle kolay değil. Neymiş önümüzdeki dönem özgürlük yılı olacakmış da ondan sonra Öcalan'ı çıkaracaksınız. Aynı şeyi şey de söylüyor.
Ahmet Türk söyledi. Öcalan'ın
Kılıçdaroğlu söylüyor. Ben diyor onu çıkaracağım, bunu çıkaracağım.
Selahattin Demirtaş mı Osman Kavala için?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yargı yok. Kılıçdaroğlu gelecek yargılayacak. Var mı öyle yağma Hasan'ın böreği be? Ha? Sokaktan bulundu bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Söyledikleri laflara bak. Kime kiminle inşa edeceksek onlarla konuşacağız. Demek ki bunları konuşmuşlar. Ve dayanamadı. <laughs> İYİ Parti Başkanı kaçtı. Ama ne hikmetse bir uluslararası büyük bir güç var. Onu tekrar masaya getirdi. Türk milleti oynanan bu acı kalleş oyunu biliyor. Ama Türkiye'de demokrasi vardır. Ve örnek bir demokrasi vardır. on dört Mayıs'ta Türk milleti Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde kararını verecektir. Ne diyor bak? Bize diyor Erdoğan'ı devireceğiz. Ay boynunuz devrilsin lan. Başka bir şey yok mu lan memlekette? Sendeki Kürt halkına ekmek getireceğim, iş getireceğim, öyle mi? İstihdam getireceğim, üniversiteler açacağım. Al, verdim sayıları. Bunu yapmış bu devlet yüz senede, öyle mi?
Havalanları.
Ne demek devleti